Gençlerim araba vereceğiz. Evet, gençler başarı dilemeye geldik Malatya Esnaf Sanatkar Camiası olarak. Şunu iyi bilin, Malatya sizin yanınızda. Malatya bu işe inandı, siz de inandınız. Teknik heyet inanmış, yönetim inanmış. İnandıktan sonra işin yarısı inanmaktır. Biz sizden çok eminiz. İnşallah bu sene önümüzdeki sezon hep beraber P T T birinci Lig'de oynamayı Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. Önemli olan sahada mücadele etmek. Bu mücadelenizde Malatya'da gerçekten bir beğeni kazanıyor. Çok da iyi mücadele ediyorsunuz. Ee, tabii ki sahaya çıktığınız zaman siz Malatya Spor'sunuz. Gelen takımlar sizden korkar artık. Bundan sonra da inşallah böyle devam eder. Biz Malatya olarak, Malatya Esnaf Sanatkar Camiası olarak her zaman sizin yanınızdayız. Başkanımızın yanındayız. Gücümüzün yettiği, dilimizin döndüğü kadar size destek olmaya çalışacağız. Ama istediğimiz mutlaka <laughs> bir üst lige çıkmak artık Malatya'ya yakışır, Malatya'ya yakışır. Bir üst lige, P T T birinci lige çıkmak lazım. Ama ben şunu söyleyeyim. Bugün hangi takım gelirse takım gelsin, hiçbir takımın birinde bir üstünlüğü yok. Siz hepsinde üstünsünüz. Buna Malatya'ya inanmış, hocalarımız inanmış, yönetim inanmış, Malatya inanmış. Yani bugün Pendik'te gelse, diğeri de gelse hiçbir başka bir maçta farkı yoktur. Ama şurada ben özellikle seyircilerde bir şey bekliyorum. Pendik'i çok iyi karşılamamız lazım. Fazla bir Pendik'e karşı, çünkü onlar çok ters açıklamalar yapıyor. Ama burası Malatya. Biz kayısıyla karşılayacağız, karşıyla uğurlayacağız. Ama üç tane de gol atıp bunları göndereceğiz inşallah. Ben tekrar hepinize başarılar diliyorum. Her zaman yanınızdayız. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah bizleri, Malatya'yı ve sizleri mahcup etmesin inşallah.
Amin. Amin. Evet, teşekkür ederiz başkanım.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Evet, başkanımıza teşekkür ediyoruz biz de. Ee, daha önce biliyorsunuz yapmış olduğu katkılardan e, gecemizde de aslında o birlik beraberlik gecesi e, bizim için önemli bir noktaydı.
Evet.
Bütün Malatyalı hemşehrilerimizin bütün camianın inanması, orada o fotoğrafta olması, herkesin bir arada olması güzel bir fotoğraftı. Bugün de bütün o birlik ve beraberlik içerisinde inşallah eğer biz e, başarı gelecekse o şehrin kenetlemesiyle olacak. Bu bütün Malatya'nın e, gerek İstanbul'daki Malatyalı hemşehrilerimiz, gerek buradaki Malatyalı hemşehrilerimiz siyasetçisiyle, bürokratçısıyla, e, sporcusuyla, işte camiası, esnaflarıyla, e, S S T K'larıyla e, birlikte olacak. İnşallah bunu da başardık biz. Bu birlik ve beraberliği başardık. İnşallah sonunda da e, son beş hafta maçımız kaldı. Onu da Hep beraber bu birlikte ligde bir üst lige çıkarız. Ben bir üst lige çıkarımıza inanıyorum. Futbolcu kardeşlerime inanıyorum. Teknik heyete inanıyorum. Malatya'ya inanıyorum. Taraftarlarımıza inanıyorum. İnşallah bu haftaki maçı da üç puanla kapatır. Önümüzdeki dört maçı da alır. P T T Ligi'ne çıkarız inşallah. Ben de kardeşlerime başarılar diliyorum. İnşallah Allah yar ve yardımcıları olsun. Hep beraber inşallah esnaflarımızla Malatya camiasıyla bir üstüne çıkarız. Ben tekrar, evet, ben tekrar başkanımıza teşekkür ediyorum katkılardan dolayı.
Bunlar hepsi oda başkanları.
Sağ olun.
Biz de sizlere tekrar bütün oda başkanlarım adına, esnafım adına, Malatya adına sizlere başarılar diliyoruz. İnşallah bu maçı da rahat şekilde alıp artık emin adımlarına P T T birinci Lig'e atacağız ve Malatya'da çok güzel bir şölen yapıp hepinizi inşallah böylece kucaklayacağız.
İnşallah.
Hepinize tekrar başarılar diliyorum.
O zaten bir çala, çağların arasında izliyorum. <laughs> Başkanım teşekkür ederim.
<laughs> İnşallah. Peki. Ya hocam görüşürüz.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Abi ayağınıza sağlık.
Görüşürüz. Ya sabır.
Teşekkür ederim.
Hadi cümleten başarılar.
Ayağınıza sağlık. Sağ olasın. Ayağınıza sağlık.